Arkadaşlar merhaba. Sevr Antlaşması ile devam ediyoruz. 10 Ağustos 1920 tarihli Sevr Barış Antlaşması. Şimdi 18 Ocak 1919 tarihinde düzenlenen Paris Barış Konferansı'nda Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanacak olan antlaşmalara ilişkin metinler oluşturulmuştu. Fakat Macaristan'a ve Osmanlı Devleti'ne ait barış antlaşmalarının metinleri oluşturulmamıştı. Yani Paris Barış Konferansı'nda Macaristan ile imzalanan Trianon Antlaşması'na ve Osmanlı Devleti ile imzalanan Sevr Antlaşması'na ait hükümler oluşturulmamıştı. Sevr Antlaşması'nın hükümleri İtalya'da düzenlenen Sanremo Konferansı'nda belirlenmiştir. Tekrar ediyorum, Sevr Antlaşması'nın hükümleri Paris Barış Konferansı'nda değil, İtalya'da düzenlenen Sanremo Konferansı'nda belirlenmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan en son barış antlaşması Sevr Antlaşması'dır. Antlaşmanın imzalanmasını geciktiren sorun, İtalya, İngiltere ve Yunanistan arasında Batı Anadolu topraklarının paylaşımı konusunda yaşanan anlaşmazlıktır. Öte yandan Kurtuluş Savaşı'nın yani milli mücadelenin başlaması da barış metninin imzalanmasını geciktirmiştir. Sevr Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına Reşat Halis, Rıza Tevfik ve Hadi Paşa imzalamıştır. Ve arkadaşlar Sevr Antlaşması Fransa'da imzalanmıştır diyoruz. Antlaşmanın hükümlerine bakalım. İlk olarak İstanbul başkent olarak kalacak fakat Osmanlı Devleti barış şartlarına uymazsa İstanbul'da Türklerden alınacaktır. Gördüğünüz gibi maddenin bir fakatı var. Evet, İstanbul başkent olarak kalacak. Elbette Osmanlı Devleti'nin barış şartlarına uyması şartıyla. Aksi takdirde İstanbul'da Türklerden alınacaktır. 2. Boğazlar savaş döneminde de tüm gemilere açık olacaktır. Uluslararası bir Boğazlar Komisyonu oluşturulacak ve Osmanlı Devleti'nin bu Boğazlar Komisyonu'nda bir üye temsilci bulundurma hakkı olacaktır. Uluslararası bir Boğazlar Komisyonu ve Osmanlı Devleti'nin bu Boğazlar Komisyonu'nda yalnızca bir üye temsilci bulundurma hakkı var.
3. Batı Trakya ve Doğu Anadolu Yunanistan'a, Mardin, Urfa, Antep ve Suriye ise Fransa'ya bırakılacaktır. Irak, Fransa ve İngiltere arasında paylaşılacaktır. Irak'ı Musul'da dahil olmak üzere Fransa'ya ve İngiltere'ye bırakıyoruz. Aralarında paylaşmaları üzere. Devam edelim. Doğu Anadolu'da Ermenistan ve Kürdistan adlarında iki yeni devlet kurulacaktır. Ermenistan ve Kürdistan Doğu Anadolu'da. Ve Türkiye Ermenistan'ı bağımsız bir devlet olarak tanıyacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesi Doğu Anadolu'da bir Ermenistan devleti kurulmasına yönelikti. Aynı zamanda arkadaşlar Sevr Antlaşması'nda da Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasına yönelik bir hüküm yer almaktadır. Bir sonraki madde, Osmanlı ülkesinde mecburi askerlik kaldırılacaktır. Asker sayısı 50.700 olacak. Asker sayısı bu sayıyı geçmeyecek. Ordunun ağır silahları olmayacaktır. Bununla beraber deniz gücü ise sınırlı olacak ve 13 küçük gemiyi geçmeyecektir. Asker sayımız 50.700. En fazla 50.700. Ağır silahlar bulundurulmayacak. Aynı zamanda deniz gücü de 13 küçük gemiyi geçmeyecek. Ve son olarak adli ve mali kapitülasyonlar, yani hukuki ve ekonomik kapitülasyonlar tüm müttefik devletlere açık olacaktır. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek ve devletin maliyesi İtilaf devletlerinin denetimi altında olacaktır. Evet, antlaşmamızın hükümleri bu şekilde. Şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, Sevr Antlaşması bir barış antlaşması değil, adeta bir savaş antlaşmasıydı. Hükümlerinden de anlayabileceğiniz üzere bir barış antlaşması değil, bir savaş antlaşmasıydı. Bir millete ceza olarak kabul ettirilen en sert antlaşmalardan biriydi ve bununla beraber ülkenin resmen savaş ganimeti olarak kasten paylaşılmasına yol açıyordu.
Peki Sadrazam Damat Ferit diyelim, Sadrazam Damat Ferit böylesine ağır hükümler içeren bir antlaşmayı imzalamayı neden kabul etti? Antlaşmayı neden imzalattı? Çünkü Sadrazam Damat Ferit antlaşmayı imzalamayı kabul ederek hem kendi ülkesine hem de insanlığa yardımcı olduğuna inanıyordu. Bununla beraber başka bir çıkar yol bulunmadığına, antlaşmayı imzalamaktan başka bir çıkar yol bulunmadığına ve bu antlaşmayı imzalamamanın sonucunun da felaket olacağına inanıyordu. Dolayısıyla antlaşmanın imzalanmasını kabul etti. Ve öte yandan Kemalistlere karşı diyelim mücadele etmek ve ülkede düzeni yeniden kurmak için de İngiltere'nin yardımını istiyordu. Ve elbette İngiltere'den de bu konuda gerekli temini aldı diyelim. Sevr Antlaşması'nın özelliklerine bakalım. Sevr'in hükümleri İtalya'da düzenlenen San Remo Konferansı'nda belirlenmiştir ve Fransa'da imzalanmıştır dedik. Bununla beraber padişahın danışma meclisi olan Saltanat Şurası tarafından onaylandıysa da Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmadığı için hukuken geçersizdir. Saltanat Şurası tarafından onaylandı ama Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmadığı için hukuken geçersiz arkadaşlar. Yani Sevr Antlaşması için aslında ölü doğmuş bir antlaşma diyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sevr'i imzalayan kişileri vatan haini ilan etmiştir. Ve bununla beraber Kazım Karabekir'in teklifiyle bu antlaşmayı imzalayan kişiler gıyaben yargılanarak İstiklal Mahkemelerinde idam ettirilmiştir. Antlaşma imzalansa da yürürlüğe girmemiştir. Çünkü Kurtuluş Savaşı, milli mücadele bu antlaşmanın yürürlüğe girmesini engellemiştir. Hukuken geçersizdir, ölü doğmuş bir antlaşmadır diyoruz. İmzalansa da yürürlüğe girmemiştir. Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nda verilen o mücadeleler bu antlaşmanın elbette ki yürürlüğe girmesini engellemiştir. Bu antlaşma arkadaşlar İtilaf devletlerinin başına, daha doğrusu bu antlaşma demeyelim de milli mücadele dönemi bu antlaşma imzalandıktan sonra İtilaf devletlerin başına çok büyük işler açacak.
İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'na işlerlik kazandırmak için Anadolu'da işgal hareketlerinde bulunmuştur. Zaten Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra hiç vakit kaybetmeden maddeleri uygulamaya başlamışlardı. İşgal hareketlerine hiç vakit kaybetmeden girişmişlerdi. Yine aynı şekilde işgal hareketleri hız kesmeden devam ediyor. Ve son olarak Sevr Antlaşması Anadolu halkı tarafından kabul görmemiş, aksine milli hisleri kamçılayarak müttefikleri beklemedikleri sıkıntılara, biraz önce de söylediğim gibi müttefikleri beklemedikleri sıkıntılara sokmuştur.